Jorge Jesus hakkındaki haberleri, çıkan fotoğrafları herkes görmüştür bence. Fener'e gelecek diyorlar artık. Biz de dedik ki FIFA yirmi iki kariyer modunda Jorge Jesus'u Fenerbahçe'nin başına geçirelim kardeşim. Sizden bu video için çok güzel bir like ve yorum sayısı bekliyorum. Hep beraber trendlere çıkabiliriz. Adamın yüzünü görüyorsun. Çok hırçın bir hocaymış, öyle duydum. Portekizli zaten. Umarım gelirse başarılı olur. Yüzü yapan Facemaker'ın Twitter adresi ekranlarda. Siz de FIFA yirmi ikide kendinize yüz yaptırmak isterseniz linki açıklama kısmına bıraktım. Oradan Bahri'ye ulaşabilirsiniz. Sizce İsmail Kartal kalmalı mı yoksa Jorge Jesus gelmeli mi? Yorumlara bekliyorum. Bu tartışmayı yapalım. Bana kalırsa değişmemesi daha iyi ama tabii ki Jorge Jesus da çok büyük bir isim. İkilemde kaldım. Abi daha gerçekçi olması için şöyle yapacağız. Ee, bu sezon hiçbir transfer falan olmayacak. Çünkü gerçek hayatta Jorge Jesus bu sezon gelmiyor. Bu sezon hala takım başında Vitor Pereira var oyunun zamanına göre. Yalnız harbiden karizma nasıl? Yakışmış ha. Yakışmış. Neyse, dediğim gibi gerçekçi olmasını istiyoruz. Sezon sonuna doğru simüle edeceğiz. Oyundaki ikinci sezondan başlayacağız. Çünkü gerçek hayatta da Jorge Jesus öyle gelecek gelirse. Ayrıca ben burada birkaç tane oyuncuya şey verdim. Sen söyle, gelişim planı verdim. Mesut Özil'i de kovsak mı ya? Bilmiyorum, şimdi orada gençleri mi keser acaba? Gençlerin oynamasını engelleyecek. Vallahi serbest bırakacağım ya. Serbest bıraktım. Sosa'yı da serbest bırakamıyor muyuz? Bırakamıyoruz. Oğlum bu arada bu oyuncu yüzlerinde şeyler var bak. Ferdi nerede? Ferdi'ye gelişim planı vermiştim ben, onu da göstereyim. Ferdi'yi benzetmeye çalışmışlar lan cidden. Harbiden de benzemiş ha garip bir şekilde. Neyse, Ferdi sol orta saha olduğu için ona sağ orta saha verdim. E bizim Rossi'ye sol kanat olduğu için sağ kanat verdim. Klasik kanat geliştirmelerimizi yapacağız. O sayede artık oyun kendisi sağ bek mevkisi atamış. Biz de onu sol bek çalıştırıyoruz. Yine klasik hani ters kanat mevzusu. Bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım sezon sonuna kadar bizi neler bekliyor? Kim ne kadar gelişecek? Bunları merak ediyoruz. Şimdi simülasyon başlasın. Şimdi gerçekçi olsun dedik ama burada Fenerbahçe ilk sezonun sonunda Ziraat Türkiye Kupası'nı kazandı. Heh, en azından ligde ikinci olmuş, tamam. Bu konuda bir gerçekçilik var. Bir de var ya, bir puan farkla Fener ikinci olmuş ha. Vay be. Türkiye Kupası'nda zaten dediğim gibi e, burada kupayı kazanıyoruz. İlk sezonun sonunda başarılı olduk bence. Daha Jorge Jesus gelmedi bak, onu söyleyelim yani. Görüyorsun şeyde de üçüncü oluyoruz gerçek hayattaki gibi Avrupa'da. Konferans ligine düşüyoruz. Konferansta da ön elemede eleniyoruz. Tam bir bu sezon olmuş yani. Ziraat Türkiye Kupası'nı saymazsan. Uf.
Ne oldu lan burada bu takımda? İrfan Can bayağı gelişmiş. Şey ne oldu Rossi'me? Oo, artı beş gelişmiş ama ön çapraz bağ yırtılması var diyor. Önümüzdeki sezona hazır olur. Tamam. Berisha Merisha yetmiş beş olmuş. Serdar Dursun'u kesmiş adam ya. İnanabiliyor musun? Burada Arda Güler yerine Ozan Tufan oynamış galiba. Değişik değişik mevzular. Oyun simülasyonunda bir şeyler yapmış. Solda da Ferdi'yi oynatmıyor gibi. O, oynamıyor gibi Ferdi. Ona da bir çare bulacağız artık. Önümüzdeki sezon farklı bir formasyona geçeceğiz. Bilmiyorum. Ferdi'nin oynaması lazım ama. Şimdi şöyle bir bakalım. Balotelli gol kralı olmuş. Hemen iki gol arkasında Rossi var. Rossi sen var ya manyaksın bu oyunda. E, asist kralında Nwakaeme Visca diye ilerliyor. Bizim Sosa oynamış ve sekizinci olmuş. Gol yenmeyen maçta da Altay Bayındır dördüncü olmuş dostlar. Takım içi verimlere bakalım. Sosa oynayıp Zayt'ı kesmiş, görüyor musun? Adamın formunu bitirmişsin ya Sosa. Diego Rossi yirmi üç gol altı asist. Valencia on beş gol dört asist. Goat Valencia. Serdar Dursun o da Goat on üç gol bir asist. Ozan Tufan on bire üç. Berisha sekize altı. Crespo altıya üç. İrfan Can sağ kanattan beşe iki. Mert Hakan beşe iki. Ve geri kalan topçular ekranlarda. Jorge Jesus takıma gelsin, bir böyle görsün kimler ne yapıyor, kim iyi, kim kötü. Ona göre önümüzdeki sezon kadrosunu kuracak diyoruz. İkinci sezona geçiyoruz. Evet baba, bütçe otuz milyon euro olacak diyorlardı Jorge Jesus geldiğinde. Harbiden de oyunda da otuz milyon euromuz var şu an. otuza yakın. Bakalım Jorge Jesus nasıl transferler yapacak? Kimleri alacak? Bunların hepsi merak konusu. Osayi Samuel yetmiş sekize yükselmiş. Rossi iyileşmiş. Ben şimdi Ozan Tufan'ı satacağım. E, çünkü gerçek hayatta da kadroda düşünülmüyor. Hem de bize bonservis kazandırır. İyi olur. Oraya bir Portekizli bir oyun kurucu alabiliriz mesela. Bunların hepsine bakacağız. Şimdi normalde Jorge Jesus Grimaldo'yu getirecek diye haberler çıkmış. Şimdiden böyle haberler var. Ama bizim paramız yetmiyor Grimaldo'ya ve Grimaldo oyunda Real Madrid'e transfer olmuş. Bu yüzden alamayacağız. Ben gittim Portekiz Ligi'nden hani alabileceğimiz oyunculara baktım. Sonuçta Jorge Jesus geçen sezon oradaydı. Oradan böyle bize bilgi toplayıp istediği oyuncuları söylemiş olabilir diye düşündüm. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Darwin Núñez. Zaten göz önünde bir oyuncu. Bunu almamız çok zor ama deneyelim. Deneyelim abi. Satın alma teklifi götür diyeceğim Núñez için. Acaba ne yaşayacağız? Bize nasıl küfür edecekler? Transfer ücreti teklif et dedik ve Núñez için, ya böyle baba bir santrfor için şu anda otuz dokuz milyon euro öneriyoruz. Zaten bütün bütçemiz bu. altmış üç milyon euro dediler. Herifler harbiden tüm bütçemizi istedi lan. Sana bir şey diyeyim mi? Olabilir aslında. Değer yani. kırk dört milyon euro diyeceğim şimdi. altmış üç dedi. Abi yapma. elli üç olsun, oyuncuyla anlaşayım. İşte bu. elli üç milyon euro veriyoruz. Darwin Núñez'i alıyoruz kardeşim. Çok fazla para verdik. Bu arada transfer bütçemiz bu kadar arttı çünkü birkaç oyuncu sattık. Şimdi Jorge Jesus Hoca zaten Benfica'dan tanıdığı Darwin Núñez'le burada bir görüşme gerçekleştiriyor. Görüyorsun reisi. Abi reis de reis ya. Adamın değişik bir karizması var bu arada harbiden.
Jorge Jesus'un. Ne yapacağını göreceğiz. Çok merak ediyorum nasıl olacak. seksen maaş vereceğim. seksen olur mu? Biraz fazla ama oldu. Çok fazla verdik. Bence değer abi. Darwin Nunez'e değer. Baksana seksen bir rating. Fenalık bir adam ya. İnanılmaz koşuyor. doksan iki hız diyor. Biz şimdi bir de orta saha çözmemiz lazım. Ya da sol bek. O mevkilerde birazcık sıkıntımız var. Birkaç oyuncu daha satıp gelelim biz. Abi bayağı bir adam sattık. Şu anda takımda yirmi iki oyuncu kaldı. Şimdi gideceğiz. on sekiz milyon euromuzu harcayacağız. Bence şu anda en boş mevki sol bek. Çünkü Novak'ı da sattık. Ferdi'yi de sağ kanat oynatıyoruz. Bu yüzden sol beke Vinagre'yi alacağız. Vinagre Portekizli bir sol bek. Ee, bence işe yarar abi. İşe yarar. Gel bakayım. on beş milyon euro teklif edelim Vinagre için. Hoca bana ver. Yalnız nasıl karizma çıktı hocayı görüyor musun? Tam kapak fotoğrafı almalık. Kabul ettiler. Ya bir de Türk kuralına uymak için orada Mert Hakan'ın yerine daha potansiyelli genç bir oyuncu almak istiyorum ve Türk bir oyuncu almak istiyorum. Salih Uçan, Salih Uçan dedim. Salih Özcan e, burada karşıma çıktı. Onu alabiliriz. Gerçi paramız yetmiyor işte. Bir de Doğucan Haspolat var abi. O da yetmiş yedi potansiyel. Daha da artar potansiyeli. üç milyon euro değeri var. Doğucan'ı alsak mı acaba? Bizim takımımızda bulunsa mı? Ne diyorsun? Bütün paramızı harcayıp Doğucan'ı alabiliriz. Seneye de Salih Özcan'ı almaya çalışırız. Biz şimdi Doğucan'ı alalım. Kulüple görüşmelere başla diyeceğiz. Türk transferi önemlidir abi. Çünkü Süper Lig'de üç Türk oynatma kuralı seneye de devam edecek gibi gözüküyor. Hani dörde çıkmayacak ve üç Türk olarak devam edecek gibi duruyor. Serdar Dursun'u istiyorlar. Çıkarıyoruz çünkü yedeğe ihtiyacımız var o mevkide. Şöyle üç dört yüz yetmiş dedik, tamamdır. Bu sezon bayağı geniş çaplı bir transfer operasyonu yaptık. Şöyle sırasıyla gösterelim. Ozan Tufan gitti, Serdar Aziz gitti, Berisha gitti, Darwin Nunez geldi, Tisserand gitti, Zayt gitti, Novak gitti. Bu arada Zajc'ın gitmesine üzüldüm. Bence gerçek hayatta kesinlikle kalmalı. Kolker gitti, Samatta gitti, Lemos gitti. Bunlar kiralıktı, geri döndüler. Meyer gitti. Doğucan Haspolat'la Vinagre takıma katıldı. Takım bu şekilde ekranlarda dostlar. Acaba Pelkas iç oyuncusu olarak oynar mı? Vallahi Mert Hakan'dan daha iyi oynuyor şu an. Yedeklere Doğucan Haspolat'ı ekleyelim. Gustavo'dan daha iyi bir seçenek bizim için. İyi ki aldık. Muhammed Gümüşkaya falan da var yedeklerde. Ama yedekler biraz yavan oldu. Valencia'yı da satamamışız lan. O da gidecek de gitmemiş. Bu sezon bu şekilde oynayacağız. Zaten Şampiyonlar Ligi'nden de elendik. Onu da söyleyeyim. Ön elemede Rapid Wien'i iki maçta yendik. Ardından Sporting bizi maalesef eledi. Avrupa Ligi'ne kaldık değil mi? Aynen. Belki Avrupa Ligi'ne alırız lan. Zamanında Jorge Jesus Benfica ile Fener'i elemişti Avrupa Ligi'nden. Hatırlatayım yani. Allah kahretsin. Böyle bir grubumuz var Avrupa'da. Bakalım ne olacak? Biz şimdi sezon sonuna simüle ediyoruz. Sezon sonuna geldik dostlar. Bakalım ne yapmışız? Ligde şampiyon olamıyoruz. Trabzonspor doksan puanla şampiyon. Helal olsun. Yuh abi. Türkiye Kupası bunu da alamamışız. Geçen sezondan daha başarısız olduk. Jorge Jesus'u şu an taraftar yuvalıyor. Avrupa Ligi'nde ne yaptık? Atletico Madrid kazanmış burayı. Biz gruplardan birinci çıkıp Stade Reims'i eleyip ardından Manchester United'a elenmişiz abi. Yuh yani. Onlar da Şampiyonlar Ligi rakibi gelmiş bize ya. Allah Allah. Takım bu şekilde. Ben böyle dizmiştim.
Ferdi seksen yedi olmuş bak, onu sağ kanat yapıp sol kanat mevkisi vermiştik. Adam coşmuş, Rossi'yi Mossi'yi geçmiş. Bir dakika bakacağız. Gol krallığı durumunda Trabzon'dan Kouassi coşmuş. yirmi dört gol. Bizim İrfan Can on sekiz gol atmış. Nunez on altı gol atmış. Ama hep aşağılardalar. Rossi oynamamış mı abi? Ben anlamadım ki. Asist krallığında Cornelius Kouassi. Oğlum bu Trabzonspor ne yapıyor? Allah Allah. Tamam, gol yenmeyen maçta da birinci Uğurcan Çakır, ikinci de Altay Bayındır olmuş. Avrupa Ligi'nde biz bayağı oynadık. Burada ne şeyimiz var? Darwin Nunez onuncu olmuş gol krallığında. Asistte yokuz. Gol yenmeyen maçta da yokuz abi. Eyvallah. Ama takım bayağı iyi olmuş ya. Hani Altay seksen beş, Ferdi seksen yedi. Ferdi kaç rating gelişmiş oldu? sekiz rating gelişti bu sezon. Ben onu sezon başında sağ kanat yapmıştım ve sol kanat çalıştırmaya başlamıştım. Görüyorsun. Meyvesini vermiş abi. Gayet iyi. Seviyorum bu işi. Darwin Nunez seksen beş rating, yirmi sekiz gol yedi asist. İrfan Can Kahveci yirmi iki gol on bir asist, seksen iki ratinge gelmiş. Ferdi Kadıoğlu on altıya yedi. Rossi on ikiye sekiz. Bu sezon çok gelişememiş, anlamadım. Crespo altıya altı. Allah yar gelip sekiz tane atmış bu arada. Valencia altı gol. Osayi beş gol iki asist. Pelkas beş gol üç asist. Vinagre sol bekten üç gol on asist. Helal olsun ya. Takım bayağı iyi. Seneye de bir iki transferle çok güzel şeyler yapabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi kaçıncı sezona geçiyoruz biliyor musun? Üçüncü sezona geçiyoruz. Bu sezon bize çok para vermediler. yirmi altı milyon euromuz var. Bu yüzden Brangança'yı almaya çalışacağız. Tam böyle yirmi dört milyon euro falan teklif etsem ne diyecekler? kırk üç milyon euro diyorlar. Baba o para bizde ne arar ya? yirmi sekiz milyon euro teklif edelim. otuz yedi diyor. Tamam, görüşmeyi sonlandır, geleceğim ben. Real Madrid'e bak, Camavinga'yı veriyor Ferdi'ye karşılık. İstemiyorum kardeşim. Valencia satılacak, satılsın. Birazcık para toparlamaya çalışıyorum ki orta saha alayım bir tane. Şimdi Brangança için yine geldik. E, bu sefer Serdar Dursun'la Burak Kapacak'ı satıp geldik. Bakalım ne olacak. otuz milyon euro direkt önereceğiz. Ne diyorlar? O... Bu ne ya? Az önce niye vermediniz? Tamam, alıyorum. Alıyorum. Baba başka da bir transfer yapmayacağız bu sezon. Serdar Dursun'la Burak Kapacak'ı sattık. Yerine Brangança'yı aldık. Gayet iyi oldu. Orta sahamızı geliştirmiş olduk abi. Şimdi orada tabii ki formasyonda da değişikliğe gitmemiz lazım. Şu şekilde oynayacağız. Doğucan Aspolat burada maalesef yedeklere düşüyor. Evet böyle. Bence manyak kadro. Şampiyonlar Ligi'ne gidersek çok ufak da olsa bir şansımız var biliyor musun? Kalecimiz ve santrforumuz iyi çünkü. E, stoperler de iyi. Orta sahaların da gelişeceğini düşünüyorum. Crespo böyle bir seksen bir falan olur. Brangança zaten seksen üçü bulabilir. Ferdi de hep gelişiyor. Bakalım ne olacak abi. Bizim şimdi bu ön eleme maçlarını geçmemiz lazım. Bak şuradaki iki ön eleme oynayacağız. Kopenhag'ı geçtik sayılır. Tamam. Kopenhag ne oldu? Geçtik. Ajax. Abi Ajax zor. Ajax zor. Bakalım Ajax ne olacak?
Ajax ilk maçı geçtik ve Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor muyuz? Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Abi madem Şampiyonlar Ligi'ndeyiz şu gruba bak bir dakika ya. Abi böyle grup mu olur? Belki çıkarız biliyor musun? Bu gruptan çıkarsak bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde alabiliriz. Ben inanıyorum. Tamam o zaman kadroma da güvendiğime göre Ocak bire simüle edebiliriz. Geldik Ocak bire kardeşim. Bakalım ne olacak, hayırdır? Bu ne abi? Ligde niye herkes bizden daha iyi? Biz niye ligde başarılı olamıyoruz? Şampiyonlar Ligi nasıl? Gruplardan çıkmışız hem de ikinci olarak, güzel. Rakibimiz Chelsea. Chelsea'yi eleyebiliriz biliyor musun? Chelsea olur. Takıma bakıyorum. E, takım da manyak. Tam bir Şampiyonlar Ligi takımı şu an. Kalecisi iyi, santrforu iyi, sağ kanat Ferdi doksan rating olmuş. Helal olsun Ferdi. Koçum benim. Darwin Nunez yirmi beş gol dört asist. Rossi on bire beş, İrfan Can sekize üç. İyi iyi iyi. Takım bayağı iyi. Chelsea maçına geçelim. Sana bir şey diyeyim mi? Bu halde Chelsea'den fark yemezsek inanılmaz bir şey olur yani. Çok büyük bir mucize. Hem Ferdi yok hem de Bragança yok. Chelsea bizi çok fena yapacak gibi hissediyorum. Çok kötü olacak yani. iki iki kaldık. Darwin Nunez takımı taşımış, helal olsun be. Helal olsun, güzel. Karşıdan da Havertz atmış golleri. Bu iyi oldu çünkü bir sonraki maçta Ferdi ile Bragança'mız var. Baba takımı görüyorsun. Devam ediyoruz. Hızlı simüle edeceğiz ve Jorge Jesus iki bir koyuyor Chelsea'ye. İşte bu. Darwin Nunez ve Ferdi Kadıoğlu takımı taşımaya devam ediyorlar. Gayet güzel. Zamanında Chelsea Fener'i elemişti Şampiyonlar Ligi'nden. O David'in gol attığı eşleşme. Onun intikamını alıyoruz. Jorge Jesus ekranlarda abi. Jorge Jesus'a bak sen ya. Şampiyonlar Ligi hayal değil çocuklar. Siz bunu başarabilirsiniz. Karşıda Dortmund var. Haaland Maland oynuyor. Bizde de Nunez ve Ferdi Kadıoğlu var kardeşim. Haydi Nunez. Gol bekliyorum senden. bir bir. Ay. Osayi kırmızı kart görüyor. Haaland ilk golü atıyor. Bizde de Rossi atmış. Tamam. İyi. Osayi kart görmeseydi daha iyiydi ya. Kart görme mevzusu baya kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Haydi oğlum. Haydi oğlum koyalım geçelim. Dortmund kim kardeşim? Biz Fenerbahçe'yiz. üç iki koyuyoruz. İşte bu. Darwin Nunez ve Bragança atmış gollerimizi. Darwin Nunez iki tane atıyor. İyi ki aldık seni. Oh be. Ulan yarı finaldeyiz ha. Şaka maka geldik yarı finale. Ben bu takımdan razıyım abi. Gerçekten güzel bir takım kurduk. Hem iyi oyuncular transfer ettik hem de mevcut oyuncuları da koruduk. Güzel bir rebuild olduğunu düşünüyorum. İnşallah kazanırız. Bakalım ne olacak. Ben takımıma güveniyorum abi. Takımıma güveniyorum. Takımıma güven... Yes be!
Yes, işte bu. Barcelona'ya top oynatmadık. İrfan Can Kahveci iki gol atıyor. Oh, ikinci maçta daha rahatız abi. Ben çok korkuyordum Barça'dan. Yalnız ligde şampiyon olamayacağız ha. Galatasaray bayağı iyi. Anlamadım yani gerçekten ligde de bak hep böyle kötü sonuçlar alıyoruz. Hatay'a falan yenildik. Şampiyonlar Ligi'ni alıp ligi kazanamamak da gerçekten çok ilginç. Gerçi daha Şampiyonlar Ligi'ni alabileceğimiz kesin değil. Şu Barcelona'yı eleyelim kardeşim. Bitsin bu iş. Bitsin, finale kalalım. Haydi finale kalalım. Evet. Rossi, İrfan Can ve Vinagre. Karşıdan da Hudson da yatmış. Helal olsun abicim. Fenerbahçe'miz finalde. Jorge Jesus tabii kenardan böyle gülüyor, seviniyor. Bir yandan da agresifliğini korumaya devam ediyor tabii ki. Finalde karşımıza kim gelecek? P S G mi, Bayern mi? Galatasaray derbisi ne olacak abi? İç sahada diyor değil mi? İç sahada berabere kaldık. Tamam abi, o zaman şu Bayern maçına geçelim. Ligde şampiyon olamayacağımız kesinleşti. Baksana abi, ligde maç kazanamıyoruz ya. İnanılmaz. Finale geçmeden önce bir sezon değerlendirmesi yapalım beraber. Süper Lig'de şampiyonluk maalesef gelmiyor. on puan farkla Galatasaray şampiyon olmuş. Kendilerini tebrik ediyoruz. Türkiye Kupası'na baktığımız zaman finale kalmışız. Bunu göremeyeceğiz. Çünkü Şampiyonlar Ligi daha önce oynanıyor. Ee, zaten Şampiyonlar Ligi'nde finale kaldığımızı biliyorsunuz. Umarım yeneriz. Yenilirsek çok kötü olur abi. Bu yıl bir tane Fener Rebuild'inde öyle yenilmiştik. Efsanelerle Rebuild'ti galiba. Onu da izleyebilirsiniz. Evet, Ferdi'nin de yüzünü görüyorsun. Ya cidden bu beni çok şaşırttı. E A Sports biraz uğraşmış bu işlere. Neyse, Şampiyonlar Ligi'nde Darwin Núñez gol kralı olarak devam ediyor. Helal olsun. Ardından asist krallığında Ferdi Kadıoğlu var. İnanılmaz. Bu arada Inter'e gitmiş Griezmann. O da ilginç bir şey. Ayrıca asist krallığında Ferdi'den bir sonra Núñez geliyor. Bu sezon bizi Núñez taşımış abi. Núñez fena. Gol yenmeyen maçta da Altay Bayındır altıncı olmuş. Olabilir abi. Bireysel verimlere bakalım. Finale geçeceğiz ardından. Darwin Núñez kırk altı gol on asist, toplam elli altı verim. seksen sekiz reytingi var zaten. Rossi seksen altı reyting, yirmi dört gol sekiz asist. İrfan Can yirmi bir gol sekiz asist. Crespo on bire sekiz. Ferdi sekize on sekiz. Bir insan nasıl on sekiz asist yapabilir ya? Vinagre dörde dokuz, Osayi Samuel üçe beş, Kim Min-jae ikiye üç ve geri kalan oyuncular ekranlarda. Abi tabii ki e, bu oyuncuların bu kadar gelişmesinde e, burada büyük bir isim Jorge Jesus hocamızın büyük bir payı var. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Adamsın diyoruz. Bakalım bize Şampiyonlar Ligi'ni getirecek mi? Haydi bakalım. Geliyoruz şimdi Bayern Münih'e karşı. Önemli, inanılmaz bir yer. Böyle bir maç yok abi. Böyle bir maç yok. Başarılar Fenerbahçe'm diyelim ve maça başlayalım. Evet, karşı taraf ısınıyor. Sinirle bakıyoruz onlara. Biz Fenerbahçe'yiz, alacağız bu maçı. Ferdi Kadıoğlu ekranlarda. Ferdi.
Bugün golü var mı acaba? Gol atabilir mi bugün, göreceğiz. Haydi bakalım oğlum. Stadın bir tarafı kırmızı, beyaz, mavi, diğer tarafı da sarı lacivert. İki takımın taraftarı da renklerini stada yansıtmış resmen. Görüyorsunuz takımımız ekranlarda, yağmurlu bir hava var. Kim Min-jae'yi görüyorum. Orada Vinagre'yi görüyorum. Crespo, Ferdi vardı arkada. İki takımın da elediği takımlar, aldığı skorlar ekranlarda. Sizden bu video için en az sekiz bin like bekliyorum dostlar. En az sekiz. Beni kırmayacağınızı biliyorum. Oy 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 oy. İşte Jorge Jesus'un Fenerbahçe'si. Olay budur kardeşim. Geçelim maça. Şimdi telif yemeyelim müzikten. Bu arada hemen her zaman olduğu gibi kamera açımızı tele yayın yapıyoruz. Evet. Maça Bayern Münih başladı. Hayırlı olsun. İyi olan kazansın. Baskıyı önde basalım abi. Önde basalım. Önde basmak önemli. Evet, orada oyuncularımızı getiriyoruz öne doğru. Musiala. Musiala'nın herhalde reytingi bayağı artmıştır derken Vinagre'ye bak. Aferin Vinagre. Aman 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 aman. Ferdi çok güzel aldı. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Ferdi Kadıoğlu ilerliyor. Ferdi. Ferdi sağdan uçuyor. Ferdi Kadıoğlu doksan bir reyting bu adam. Alphonso Davies'den sıyrıldı. Sıyrıldı Alphonso Davies'den. Şimdi İrfan Can Kahveci. İrfan Can sol ayak geçemedi. Geçemedi İrfan Can. Orada iyi bastık. Aldık topu. Ferdi koy ayağını, yapma. Crespo. Her topa giriyor Crespo ama orada pas hatası yaptı olabilir. Olabilir abi. Aman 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 kale. Aferin Altay. Karşı karşıyalarda inanılmaz performans sergiliyor Altay, biliyorsunuz zaten. Şimdi Fenerbahçe atağa çıkacak. Rossi sağ tarafta Ferdi Kadıoğlu'nu gördük. Ferdi uzun oynadı Darwin Nunez'e doğru. Darwin Nunez. Darwin Nunez sıyrıldı. Darwin Nunez lan. Allah kahretsin bu tuşları. Ya ben ne zaman klasik oynadım ya? Niye değiştiriyorsun ayarlarımı ya? Abi böyle bir şey yok ya. Şut tuşu yerine ortaya bastık az önce, gördünüz. İnanılmaz ya, golümüz gitti resmen. Tamam, şimdi bir daha saldıracağız. Darwin Nunez soldan geliyoruz. Rossi. Rossi içeri doğru baktı. Diego Rossi sağ ayak vuruş. Nereye vurdun baba? Ya Darwin Nunez atmış da. Vallahi atmıştı az önce. Oyun vurdurtmadı. Oradaki tuş kombinasyonunu değiştiren oyunun ağzına tüküreyim diyorum. Şimdi Osayi Samuel sağ taraftan Ferdi Kadıoğlu geliyor. Ferdi, Ferdi baktı ceza alanına. Ferdi sıyrıldı. Ferdi, Ferdi, Ferdi vurdu. Oy, Neuer. Korner kullanılacak. İrfan Can içeride. Nunez var. Nunez direkten döndü ve gol! Crespo! Crespo attı golü. İşte bu. Hak ettiğimiz golü attık. Miguel Crespo. Olay budur. Darwin Nunez'le beraber seviniyorlar. Oh be. Oh be oğlum ya. Crespo attı golünü. Ne oldu Neuer? Ne oldu? Orada yine var ya, şansa golü yemiyorlardı. Darwin Nunez direğe vurdu. Crespo tamamladı.
Hayırdır Bayern Münih, biz Fenerbahçe'yiz. Miguel Crespo bir sıfır öne geçiriyor bizi finalde. Helal, Brangança araya girdi. Osayi Samuel sağ bekte çok hızlı. Ferdi ile beraber o kanadı var ya. Neler yapıyorlar orada ya. Durum bir sıfır, gol yemeyelim. Hala tehlikedeyiz yani. Osayi Samuel. Osayi geldi. Osayi orta gel. Hayır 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 hayır. Aferin Miangnagre, aferin. Aferin Crespo be. Şimdi tek top Rossi. Crespo solda Rossi'yi gördü. Diego Rossi soldan akacak. Diego Rossi gidiyor. Diego Rossi şöyle bir baktı, verdi pasını. Harika pas, döndük. Oradan şimdi Brangança. Brangança Darwin Nunez'i gördü. Darwin Nunez. Darwin Nunez verdi. İrfan Can Kahveci sol ayak. İrfan Can vurdurtmadılar. Bayern Münih geliyor. Şut geldi. Zalai aferin. Aferin oğlum Altay. Haydi baba, haydi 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 haydi. Uzaklaştırdık. Çok güzel. Rossi kontratak şansı. Hakem maçı bitiriyor. Daha doğrusu ilk yarıyı bitiriyor hakem. bir sıfırlık bir üstünlüğümüz var ilk yarı sonunda. Gayet iyiyiz. Bayern iyi oynadı. Yani yapabileceklerini yaptı. Şut da attılar. Ama biz daha iyiydik. Bakalım ikinci yarıda ne olacak? Ferdi Kadıoğlu sıyrıldı. Ferdi yarı başlar başlamaz manyak ilerliyor Ferdi. Karşısında Alphonso Davies var. Ferdi bir frene bastı. Şimdi pasını verdi Ferdi. İrfan Can Kahveci ceza alanı içinde. Ferdi Kadıoğlu'nu gördü. Ferdi Brangança'yı oynadı. Brangança, Brangança pasını verecek olmadı. İrfan Can Kahveci baktı kaleye. İrfan Can verdi pası. Şimdi Crespo. Tekrardan İrfan Can pası gördü. Darwin Nunez. Darwin Nunez gitti. Kaybetmedi. Darwin Nunez direğe vurdu yine. Abi ne cenabet adamsın sen. Şimdi Hernan Crespo. Adama Hernan Crespo dedik. Neyse. Crespo abi Fenerbahçe inanılmaz oynuyor. İrfan Can Kahveci. Gol! Manyak golü İrfan Can iki oluyor. İrfan Can uzaktan attı. Abi daha önce Başakşehir'deyken böyle goller atmıştı Avrupa'da. Şimdi de Fenerbahçe'de Şampiyonlar Ligi finalinde İrfan Can nereden gol atıyor be? Baba nereden attı ya? Oho! Olay budur. Olay budur. İki yaptık Bayern'e karşı. Müller, oha. Müller de uzaktan atıyordu ha. Altay'ı kurtardı. Dakikalar elli yediyi gösteriyor. Şimdi Kimmich topun başında. Kimmich arka direğe doğru. Osayi Samuel uzaklaştıracak. Brangança vurdu. İrfan'a faul var orada İrfan'a. Nerede bu hakem? İrfan'ı yere düşürdünüz kardeşim. Aman baba, helal olsun Crespo. Crespo orta sahada bayağı iyi. Şimdi hızlı hata çıkacak Fenerbahçe. Darwin Nunez'i gördük. Darwin Nunez gidiyor. Darwin Nunez. Darwin Nunez kaleciyle karşı karşıya. Darwin Nunez kaleci. Abi inanılmaz ya. Gerçekten inanılmaz bu. Neuer ne yapıyor Nunez'e karşı? Tamam, dönen top Ferdi Kadıoğlu. Ferdi bir daha ortalayacak içeriye doğru. Ferdi ortaladı. Vuruş gelir mi? Şimdi vuruş. Ne oldu lan orada? Crespo dışarı vurdu.
Crespo'nun da yüzü biraz benzetmeye çalışmışlar ha. Şimdi Zalai iyi pas verdi. Vinagre gidiyor. Vinagre orada. Oha, nereyi düşündün lan? Bu arada bir değişiklik yapalım da hocayı görelim ya. Pelkas'ı alalım mesela ama kimin yerine? Brangança'nın yerine alalım. Tamam. Hani bir değişiklik yapmış olalım. Hocayı görürüz en azından. Bayern Münih geliyor. Aman abi, aman abi, kale Altay. Altay adamsın. Altay şimdi şöyle dışarı doğru vurdu. Değişiklik olacak. Göreceğiz değil mi? Dur bakalım. Bayern de değişiklik yapıyor. Biz de yapıyoruz. Aa, hocayı görmedik lan. Dur bekle dur. Ya hoca şurada ama göremiyoruz ya. Yakından göremiyoruz. Aha. Şuraya doğru geliyor. Taraftarlara falan bakıyor. Üstünde de yağmurluk var. Hoca şurada abi. Hoca şurada. Yakından göremiyoruz maalesef. Yapacak bir şey yok baba, devam. Zaten biz onu transfer görüşmelerinde görmüştük. Şimdi Ferdi Kadıoğlu. Ferdi verdi pasını. Darwin Núñez. Darwin Núñez. Pelkas aradan kaçıyor. Dimitris Pelkas. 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 Dışarı vurdu Pelkas. Seviyorum bu çocuğu ya. Pelkas'a hastayım. Geliyor Bayern. Bayern geliyor. Musiala. Ceza alanı içinde Müller, helal olsun bize. Şimdi solda Rossi ile bir kontratak şansımız var. Rossi oynadı. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Darwin Núñez'e kaç dedik. Darwin Núñez'in önüne doğru bir pas düşüncesi. Darwin Núñez indirdi. Pelkas sağ taraftan Ferdi'yi düşündük, olmadı. Olmadı Ferdi. Devam baskıya. Hayır bırakma. Bırakma onu. Aferin be Zalai be. Gir onu oğlum. Sarı kartı gördün, olsun. Mücadeleyi bırakmayacağız. Bu kupa bizim. Bu kupa bizim kardeşim. Altay tuttu topu. Son artık bir dakika. Altay vurdu. Fenerbahçe şampiyonluğa gidiyor. Fenerbahçe. Fenerbahçe geldi. Haydi oğlum bitir maçı. Bitir maçı. Lan maç bitsin. Bu ne? Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi şampiyonu. İşte bu. Jorge Jesus yönetiminde Fenerbahçe kupayı kazanıyor. Olay budur. Oh be. Rebuild'imizi başarıyla bitirdik. Crespo ve İrfan Can'ın golleriyle Bayern Münih'i finalde iki sıfır yeniyoruz. Görüyorsun. Darwin Núñez ekranlarda, o da seviniyor. iki üç tane gol kaçırdı bugün. Gerçekten iki tanesini de direğe vurdu ha. İnanılmaz bir topçu ama. Şampiyonlar Ligi'nde bizi bu sezon taşıdı. Sizce videodaki en iyi futbolcumuz kimdi? En çok sevdiğiniz futbolcumuz kimdi? Yorumlara yazmayı unutmayın kesinlikle. Bence ya Darwin Núñez ya da Ferdi Kadıoğlu en iyi oyuncuydu. O ikisinden biri diye düşünüyorum. Finalde de İrfan Can çok iyi oynadı. Evet. Ferdi ekranlarda yüzünü yapmaya çalışmışlar. Teşekkürler E A Sports. Kupayı Altay kaldıracak. Haydi bakalım. Haydi bakalım ve şimdi Fenerbahçe'miz şampiyon. Umarım eğlenmişsinizdir dostlar. Jorge Jesus'a özel böyle bir video yaptım. Ee, ileride başka takımlarımıza da farklı teknik direktörler konuşulursa, böyle hani net haberler çıkarsa onlara da böyle rebuild yapacağım. Sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.